Yoksa işte AKP'nin tehditlerini görüyorsunuz. Demek ki bizim bilmediğimiz hazırlıkları var. Beyaz Toroslar demek ki garajlarda bekliyor. Demek ki ortadan kaldırmamışlar. 13 yıldır iktidardalar ama biz gittiğimizin ertesi günü diyor beyaz Toroslar ortaya çıkar. Demek ki biliyorlar, var orada, duruyor. Demek ki JITEM, Kontrgerilla, Gladio olduğu yerde duruyor. Demek ki söylediklerimiz yanlış değilmiş. Demek ki konuştuklarımız iftira değilmiş. Başbakan kendi ağzıyla Van'da itiraf etti. Oysa ki biz 13 yıl iktidarda olsaydık, iktidardan düştüğümüz gün Türkiye'nin korkmasına gerek yok derdik. Çünkü biz bir demokrasi kurduk. Demokratik bir sistem kurduk. Biz HDP olarak iktidardan düşsek bile korkmanıza gerek yok. Artık ülkemizde demokrasi kurumsallaşmıştır diyebilirdik. Ama onlar diyemiyor. 13 yıldır iktidardalar. Biz gittiğimiz gün kontrgerilla sizi her gün beyaz Toroslarla kaçırıp infaz edecek diye tehdit edebiliyor. İşte bu zavallılıklarının göstergesidir. Zavallı zavallı, başka bir şey değil. Halkı tehdit eden bir zavallı. Ülkenin geldiği durumun farkında bile değil ya. Halkın duygularını okuyamayan, yurttaşın şu anda düşüncelerinden zerre kadar anlamayan, sokağın dilini, sokağın hissiyatını hissetmeyen biri ülkeyi yönetebilir mi ya? Sen Van'da gidip Beyaz Toros'tan söz edersen, Vanlılar sana 1 Kasım'da öyle bir cevap verir ki, seni o Beyaz Toros'un bağcına kapatıp Ankara'ya postalarlar. Sonuçları ortaya çıktığında ne demek istediğimi daha iyi anlarsın. Daha iyi anlarsın.